Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Uzun süre sonra Roblox videosuyla karşınızdayız. Daha önce ard arda short videolar atıyorduk. Hem Brawl Stars hem de Roblox olarak. Şimdi uzun bir videoya geçtik. Uzun süredir neden video, video atmıyorum? Gençler, işlerim var çünkü. Çok yoğun çalışıyorum. Yayınlar çok sıkı gidiyor. Siz de yayınlara gelmek istiyorsanız aşağıda Nonolive adresimizi veriyoruz. Hemen hızlı bir şekilde oraya gelebilirsiniz. Her gün saat sekizde, akşam sekizde yayınlardayız. Gençler, sizlere Robux pet veriyoruz, Robux gönderiyoruz. Robux çekilişlerimiz oluyor Discord adresimizde. Yayınlarda pet çekilişlerimiz oluyor. Herkese pet gönderiyoruz. Siz de gelmek istiyorsanız aşağıya Nonolive adresimizi bırakıyoruz. Discord adresimizi aşağıya bırakıyoruz. Sizleri çok özledim gençler. Siz de beni özlediğinizi tahmin ediyorum. O yüzden yorumlarda buluşmak istiyorum. En güzel yorum atanlara kalp bırakacağım ve onları sabitlemeyi düşünüyorum bu videonun altına. Şimdi hızlı bir şekilde oyuna geçiyoruz gençler. Oyuna mini bir Minecraft dünyası geldi diyebiliriz. Pixel petler geldi ve biz de bu pixel petleri çıkartıyoruz. Dün saat yedide, akşam yedide güncelleme geldi gençler. Biz akşam altı buçukta Nonolive'da yayındaydık. Gençlerle beraber yüz yetmiş T L'lik petler yapmaya çalıştık. altmış T L'lik Mythical petler yapmaya çalıştık ve başardık. Siz de bizlerle görevlerle e, eğlenerek güzel müzik eşliğinde yayın izleyip e, pet kazanmak istiyorsanız, Robux kazanmak istiyorsanız aşağıdaki linklerden yanımıza gelebilirsiniz. Şimdi gençler hızlı bir şekilde e, videoya geçiyoruz. Buradan e, tekrar The Void, The Void tarafına ışınlanacağız ki bu piksel dünyası. Yani ben mini Minecraft diyorum. Benim için e, böyle e, söylemek hoşuma gidiyor desek daha doğru olur. E, mini Minecraft dünyasına geçiyoruz. The Void kısmına ışınlanıyoruz. Yayında gördüm ki çoğu genç bilmiyor. Buradan nasıl gidecek? Abi biz yeni yere nasıl geçeceğiz? Nasıl gitmemiz gerekiyor? Onları bilmiyor. Biz de aynı şekilde gösteriyoruz. Bu arada gençler grubumuz var Roblox'ta. Gördüğünüz gibi kıyafetler ve e, şey bize ait. Logo bize ait. Bizim amblemimiz var. Logomuz var orada. E, Bunları da satın almak istiyorsanız e, ücretsiz bir şekilde yapmak isterdim. Maalesef grup buna izin vermiyor. Eğer böyle bir şey varsa ve bilen varsa yorumlarda yazsın, bize yardımcı olsun. Bu logoları ücretsiz yapmak istiyorum. Herkes kullansın diye. Şimdi gençler yalnız şekil duruyoruz. Ha, şöyle bir sinsi gülüşümüz var. <laughs> Şimdi nereye geldik? Tekrar videomuza döndük. Gençler The Void kısmına. Burada e, Fantasy World, Spam World ve Tech World var. Biz, bizim burayla işimiz yok. Biz buralara ışınlanabiliyoruz. Buraya daha önce gel, geldik. Burayı daha önce biliyorsunuz. Burayı daha önce hatırlıyorsunuz. Buradan bu tarafa, yani birinci kısım var. Bu tarafa gitmiyoruz. Zaten renkleri farklı. Ee, Minecraft, Minecraft demişim. Roblox bize yeni bir dünya oluşturuyor aslında baktığımız zaman. İkinci bir görevde de, yani ikinci bir gelen güncellemede de bize burayı açmış. Bundan sonraki gelen e, güncellemede ben bu tarafa üç diye açacağını veya şu tarafa doğru dört diye açacağını tahmin ediyorum. <laughs> Böyle arada bir kötü gülüşü yapalım. Gençler bizden kötü olmaz. O yüzden biz sadece taklitler aslını yaşatır diye böyle Yeşilçam oyuncularının taklitlerini yapıyoruz. Burada zaten bir e, Minecraft dünyasında yer çekimi kalkıyor. Yer çekimi tamamen kalkıyor. Bu tarafa doğru görüyoruz. Pixel World. Bura mini Minecraft. Buradan görüyorsunuz yine bura ona göre bir dizayn edilmiş. Gayet hoş olmuş. Benim hoşuma gitti aslında. Sizlerin de hoşuna gitti mi gitmedi mi bilmiyorum. Aşağıda yorumlarda duymak istiyorum lütfen. Yorumlarda buluşuyoruz. Hepinizin yorumlarını tek tek okuyorum. Hepsine kalp atmaya çalışıyorum. Cevap vermeye çalışıyorum gençler. O yüzden aşağıda sizleri bekliyoruz. Şimdi neresi burası abi? Söyle bakayım neresi burası? Gençler burası Pixel Mini Minecraft dünyası. Buraya geldik. Burada hepsi e, hızlı bir şekilde kasılmamız gerekiyor. Ben tabii biraz kasıldım. Kasılmadım da param vardı. Gençler şimdi gelelim. Bize bu petlerden lazım. Pixel Demon Mythical Golden hali. Bunu Rainbow yaptığımız zaman bu arkadaş oluyor. Mythical oluyor. Yani Pixel e, Demon oluyor. elli dokuz nokta beş T, işte elli sekiz T, elli yedi T bu civarlar oluyor. Bu arkadaşı da Dark Matter yaptığın zaman ta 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 tan bu arkadaş oluyor. Yani bu arkadaşlar. Bak bizim burada bekliyorlar bak. Neredeler? Bak buradalar. Sinirli sinirli bir şekilde duruyorlar. Önde bende sinsi bir gülüş, arkadakiler sinirli. Bunlar zannedersin mafya. Hayırdır aslanım size, hayırdır. Gençler bunlardan oluyor. Şekilleri şükürleri güzel. Ee, şöyle sizlere göstereyim. Buradan e, birkaç tane açayım hatta sizin için. Hangi petler nasıl geliyor? Nasıl gelmiyor? Ama dur, basışlarım kapalı. Şunu hemen bir açalım. Ee, Air'larımız kapalı gençler. Şu Air'ları bir açalım, Air'ları. Şu Exos'a bir bakalım yazılım var mı yok mu? Şöyle bir baktık abi. Şunlardan teker teker. Şimdi gençler birinci iki yüz kırk K'lık yerden çıkan petler bunlar. Bu tarz rareler çıkıyor işte, basışlar çıkıyor. Bu tarz şeyler çıkıyor. Şekilleri şükürleri böyle abicim. Gençler dediğim gibi her akşam saat sekizde istisnasız her akşam bak saat sekizde Nonolive adresimizde yayındayız. Siz de gelebilirsiniz yanımıza. Ee, Robux çekilişlerimiz oluyor hafta sonları Discord adresimizde. Ee, her gün pet çekilişlerimiz oluyor. Gems çekilişlerimiz oluyor. Gems dağıtımlarımız oluyor. Bol bol gems dağıtıyoruz gençler sizlere. Siz de bu tarz videolar izlemek istiyorsanız lütfen e, bir like tuşuna basın ve abone olun gençler. Bunlar tamamen sizler için ücretsiz. Bizler için mutluluk verebilecek şeyler. Ee, o yüzden sizler için ücretsiz olan şeyleri bizlere mutlu etmekten kaçınmayın. O yüzden like'ları bir gömçürüyoruz gençler. Burada da böyle çıkıyor. Böyle sizler için teker teker açacağım ne var ne yok diye. Siz de aynı zamanda görün. Kasın ona göre. Gayet güzel. Ben Pixel e, World'ü sevdim. Mini Minecraft dünyasını sevdim. Benim için mini Minecraft. Gençler böyle açıyorum. Sizler zaten videolarda görüyorsunuz neylerin geldiğini.
Ee, mini Minecraft dünyası gayet güzel. Şu an Discord adresimizde de yoğun bir sohbet var gençler, görebiliyorum. Ee, bu, bu, bu videoyu size yetiştirmek için erken kalktım. Erken çekiyorum. Öğlen tekrar yetiştireceğim. Çünkü öğlen sizlere söz verdim. Ee, cumartesi, pazar günleri öğlen yayınımız oluyor. Sizler için her gün akşam değil. Ee, bazen öğlen de giriyoruz. Legendary ve bir Legendary daha geldi. Hemen gösteriyorum gençler. Bunlar yani iki T'lik petler. Bunlarla gençler e, Fuse diyoruz, Rainbow diyoruz, Dark Matter diyoruz. Bunları da size e, çekilişlerde gönderiyoruz. Bu yetmiş T'lik petlerin, yetmiş dört T'lik petlerin daha doğrusu. Hepsi yetmiş dört T diye bakıyorum. Evet gençler, hepsi yetmiş dört T üstü. Bunları sizlere gönderiyoruz yayınlarda. Çekilişler de tamamen ücretsiz gençler bunlar. Yani şunu yap bunu yap cart curt yok gençler. Tamamen ücretsiz çekilişlerdeyiz. Siz de bu tarz şeyleri almak istiyorsanız, yani bizimle beraber güçlenmek istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Benyed adresini öncelikle YouTube'dan takip ediyorsunuz. Ondan sonra yayına geliyorsunuz. Gençler burayı da göstereyim. Buradan da gelen Golden Mythical'ları, Legendary'leri falan göstereyim. Bir tane bundan çıktı. Bundan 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 yapınca gençler bu yirmi beş T'likleri bu arkadaş oluyor. Bu arkadaşı da yapınca bu arkadaş oluyor zaten. Minecraft'ı şeyi, e, Roblox'u biliyorsunuz. Minecraft dünyası gayet güzel. Hızlı bir şekilde gençler ışınlanıyorum. Buraları açtım zaten sizin için. Direkt buraya geliyorum. Böyle bir şey var. Gayet güzel. Benim hoşuma gidiyor. Hızlı da kırılıyor. Daha doğrusu benim petlerim ve pet sayım çok olduğu için hızlı bir şekilde kırabiliyorum bunları. Siz de buradan bakabilirsiniz. Ee, yaklaşık bir yirmi saniyemizi falan alıyor. Ben aynı şekilde kastım, sabaha kadar A F K bıraktım e, karakterimi. yetmiş B olmuş buradan. Bunları da aynı şekilde e, göndermeyi düşünüyorum. E, açacağız yani. Çıkan petleri sizlere çekiliş yapacağız. Çünkü biz e, bütün petlerimizi yüz yetmiş T L'dik. E, bundan sonra başka bir işimiz yok. Hatta bak sizler için yaptığım petler de geliyor. Şöyle gidelim mesela Dark Tech'e. Dark Tech'e dün akşamdan bıraktığım Dark Metal'lık petler vardı. Onlara bir bakalım duruyor mu? Duruyor. Bir tanesi gelmiş. Diğerinin de iki saati var. Öğlen yayınına kadar hazır olur. Bunlar aynı zamanda dağıtacağız yayınlarda. Benden söylemesi gençler. Ve bu arada sizlere bir hatırlatma daha yapmak istiyorum. Gençler bizler e, hook petlerinizi satın alıyoruz. Hook pet satan varsa Discord adresimizi aşağıda açıklamaya bırakıyorum. E, sizlere kısa bir konuşma yapacağım. Oradan videoyu kapatacağım. Aşağıdan e, Discord adresimizden hook petlerinizi satın alıyoruz gençler. Satın almak isteyen, ticaret yapmak isteyen veya Pet Simulator, Pet Simulator'da trade yapmak isteyen arkadaşlar vardır kesin. Onları da aşağıya çağırıyoruz. Aşağıda Discord adresimize gelebilirsiniz. Tamamen ücretsiz gençler bunların hepsi. Sizden herhangi bir ücret, cart curt bir şey şey yapmıyoruz, istemiyoruz. Ee, siz de Pet Simulator'da ticaret yapmak istiyorsanız aşağıdan gelebilirsiniz. Dediğim gibi tekrar hatırlatıyorum. Nonolive adresimiz aşağıda. Ee, bizim bir ekibimiz var. Bir Discord ekibimiz var gençler.
Şu an üç kişiyiz. O Discord ekibine iki kişi daha almayı düşünüyoruz. Siz de ekibimize katılmak istiyorsanız, bizleri yani bizlerle beraber gelişmek istiyorsanız aşağıya gelebilirsiniz. Ekip arkadaşlarımızı biz de bekliyoruz. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz gençler? Birbirimize sarılıyoruz ve tedbiri elden bırakmıyoruz. Biz de yavaş yavaş videoyu kapatıyoruz. Sizleri seviyoruz gençler. Ee, dilimiz sürçtüyse affola. Ee, uzun süredir te- video çekemiyordum ama artık video gelecek. Haftada en az üç dört tane uzun video, en az iki üç tane de short videosu atmayı düşünüyorum. Ee, sizlerden destek bekliyoruz. Like olarak, abone olarak destek bekliyoruz. Herhangi bir ücret karşılığında bir şey istemiyoruz gençler. Hep beraber eğlenelim. Gününüz güzel geçsin gençler. Hadi bakayım, görüşürüz. Kendinize cici bakın.